Bazı kazalarda açılıyor, bazı kazalarda ise açılmıyor.
Sürücü airbag patlamış. Ya inceledik. Böyle bir şey olması mümkün değil çünkü modelli de bir araba. Söktük. Airbag'i çalmışlar. Boş kutu koymuşlar yerine ve direksiyona monte etmişler.
Hava yastıkları her kazada büyük önem taşıyor.
Bazen uykusuzluk, bazen dikkatsizlik, bazen de kurallara uymama. İşte tam da bu nedenler ne yazık ki kazalara sebebiyet verebiliyor. Bazı kazalarda araçlarda bulunan ve hava yastığı olarak tabir edilen işte bu airbagler bazen açılıyor, bazen de ne yazık ki açılmıyor ve kazaların bilançosu da işte o anda büyüyebiliyor.
Birincisi direksiyon hava yastığı, ikincisi diz hava yastığı ve yanda bir yolcu var demek ki burada. Algılama yapılmış koltukta, ağırlık algılaması yapılmış ve yolcuya zarar gelmemiş olması. Yeni araçlarda esas amaç şudur. Kabin içerisindeki kişi minimum zararı görsün. Arabanın çok zarar görmesi veya az zarar görmesi önemli değil. Araç üreticileri şunu esas alıyor. Kaza yaptıktan sonra arabanın görselinde, makyajında bir zararın çok olup olmaması değil, yaşam kabininin içerisindeki kişinin minimum zararla atlatmasıdır esas olay.
Hava yastığının açılmasını sağlayan sensörlerin bulunmuş olduğu nokta oldukça önemli.
Bazı araçların hava yastığı sensörü biraz daha dış kısımda kalırken bazı araçların ise işte görmüş olduğunuz gibi bu demirin iç kısmında kalabiliyor. Peki uzmanlar bunu nasıl yorumluyor? Biz de şimdi mikrofonu uzatacağız. Efendim, bu neden?
Satış sonrası maliyetlerini kontrol etmek için firmalar tek seferde üretim yaparken kimi malzemeler, kimi araçlarda direkt ayrı bir malzeme üretir, kimisinde de der ki sensör zarar gördü, komple malzemeyi değiştireceksin. Bu arada mesela komple bu malzeme değişmeli ki sensörler de içinde geliyor. Ayrıca satılmaz.
Araç markasına ve modeline göre sensörlerin yeri değişebiliyor.
Araç kaza yaptığında airbag açılması veya açılmaması darbe sensörlerine zarar gelip gelmemesiyle ilgili. Mesela bu arabanın darbe sensörü şu farın altında şu yuvadır. Buraya dıştan net bir darbe gelirse airbag ancak o zaman açar. Buradan buraya darbe gelmediği takdirde airbagler açmaz. Şu an bu arabada önden şu kaza olduğu için airbag açmamış. Yani araba kötü anlamına gelmiyor. Sensöre bir zarar gelmemiş. Yaşam noktalarına bir zarar gelmemesi nedeniyle araçta airbag açmamıştır.